Merhaba arkadaşlar. Polimer Teknolojisi bölümüyle karşınızdayım. Bölüm 2 yıllık bir bölüm. Yani bir ön lisans bölümü arkadaşlar. Polimer Teknolojisi bölümünü tercih listenizde gösterebilmeniz için girmeniz gereken sınav TYT, almanız gereken minimum puan ise 150. Bölüm mezunlarının çalışma alanlarına yani iş imkanlarına bakıyoruz. Bu bölümden mezun olanlar lastik üretim fabrikalarında, otomobil, inşaat, beyaz eşya gibi alanlarda ve plastik üretim fabrikalarında çalışabiliyor. Peki çalıştıkları yerlerde hangi işleri yapıyorlar, görevleri neler, ona bakalım arkadaşlar. Lastik ve plastik iş kolları ile ilgili ürünlerin üretilmesini sağlar. Ham maddenin eriyik hale gelmesi, belli bir akışkanlığa gelmiş ham maddenin bir kalıpta şekillendirilmesi, gerekirse pişirilmesi ve soğutulması sonrası nihai ürün elde edilmesi işlemlerini yapar. Plastik ve kauçuk malzemelerin tasarımı, üretimi, işlenmesi, geliştirilmesi, uygulanması ve tüm bu aşamalar sırasında oluşabilecek teknik sorunların çözülmesi işlemlerini yapar. Arkadaşlar, KPSS atamalarına baktığımızda şanssız bir bölüm olduğunu görüyoruz. Zira son 5 yıl içerisinde gerçekleştirilen atamalarda bu bölüme ne yazık ki hiç kontenjan verilmemiş. Bölümden mezun olup kamu kurumlarına atanabilmeniz için ön lisans KPSS oturumdan yüksek bir puan almalı ve 3001 kodlu memurluk kadrolarına başvurabilmelisiniz. Arkadaşlar, maaş konusuna değinelim. Bölüm mezunlarının kamuya ataması yok görünüyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi 3001 kodlu memurluk kadrolarına atanabilirseniz 4500 lira civarında maaş alabilirsiniz. Özel sektörde ise maaşlar değişebiliyor. Özellikle işe yeni başlıyorsanız, küçük bir işletmede başladıysanız asgari ücrette talim olmanız bile söz konusu. Ama biraz deneyim sahibi olduktan sonra yine 3 ila 5 bin lira arasında değişen maaşlar almanız mümkün arkadaşlar. DGS bölümlerine bakıyoruz. DGS dikey geçiş sınavı, yani bu sınav her sene gerçekleştiriliyor. 2 yıllık bölümlerden mezun olan adaylar DGS'ye girip yeterli puanı aldığı takdirde bölümleriyle ilgili bazı 4 yıllık bölümlere geçiş yapabiliyor. Polimer teknolojisi mezunları da DGS'de yeterli puanı aldığı takdirde imalat mühendisliği, kimya, kimya mühendisliği ve polimer malzeme mühendisliği bölümlerinden istedikleri birine dikey geçiş yapabiliyor ve dikey geçiş yaptıklarında ise eğitimlerine 3. sınıftan itibaren devam ediyorlar. Arkadaşlar, polimer teknolojisi bölümünü ayrıntılı olarak elizan.net'te de işledik. Dilerseniz Google'a polimer teknolojisi bölümü elizan.net yazarak ayrıntılı tanıtım yazısına ulaşabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.